Haydi Shemsi. Karşısında bir galibiyet bizi finale götürür. Tevfik Sucu'nun bu galibiyeti. Sert tekmelerle başladı Shemsi Beqiri. Front kick çıkarttı şimdi bir de. Shemsi Beqiri low kickler deniyorlar. İkisi de çok dikkatliler. Bana göre Tevfik Sucu Steve Neumann karşısında hayatının en iyi maçını çıkarttı. Ve Alman dövüşçüyü bozguna uğrattı adeta Tevfik Sucu. Tevfik Sucu kapandı, bekliyor. Şimdi diz çıkarttı. Gardında kalıyor Tevfik Sucu'nun. Sert tekmeler de deniyor. Erkan Varol'la soyunma odasında karşılaştıklarında şakayla karışık. Ne yaptın sen be Erkan? Yemin ediyorum her tarafın paramparça oldu dedi Erkan Varol'a Shemsi Beqiri. Bu nasıl bir kuvvettir, bu nasıl low kick vurmaktır diye de Erkan Varol'a serzenişte bulundu. Tabii o maç her şey olabilirdi orada. Böyle Türkçe çok iyi biliyor. Shemsi Beqiri middle kick. Kosovalı. Tevfik Sucu şu ana kadar maçı rolantide götürüyor. Hakemlerin, masa hakemlerinin üçü de değerli izleyiciler Hollandalı. Theo Javsen, Willy Jakot ve Hans Lofen. Masa hakemleri bunlar. Tevfik rakibi alttan alttan bakıyor. Shemsi Beqiri sürekli puan yapma peşinde. Tevfik'in biraz daha puan yapıcı hareketlerde bulunması lazım.
Tevfik puan yapman gerekiyor. Sen de çalış.
İşte bakın şimdi köşeden de aynı sözler geliyor. Tevfik şu ana kadar ilk roundda hiç puan yapmadı neredeyse. Haydi Tevfik, biraz tempo istiyoruz senden. Bu şekilde olmaz. İlk baştaki gibi bomba gibi ol. Low kick şimdi. Sağ direk uzattık. Şimdi karnına bir darbe, sonra diz darbesi vuruyor. Son 20 saniye doğru geldik artık. İlk round için. Low kickler. High kick tutmadı, hemen Shemsi'den kontra geldi. Şimdi sert bir darbe daha Shemsi Beqiri'den. Geçen sene yarı finalde kaybetmişti Tevfik Sucu. Bu kez finale çıkalım. Ne olur biraz biraz tempo.
Shemsi Beqiri köşesinde antrenörlerinden talimatlar alıyor. Antrenörlüğünü Deniz Krofeld yapıyor aslında ama şu anda Albert Kraus'un yanında ve abisi şu anda karşısındaki isim Shemsi Beqiri'nin. Ve bakın burada da ilk round'dan enstantaneleri ekranlara getiriyor Serdar Erdoğan. İstanbul'da yönetmenliği Murat Uslu yapıyor. Almanya'da da Serdar Erdoğan. Özge İkizler, Hilal Hallaç da İstanbul'da yardımcılığı oluyorlar Murat Uslu'yla birlikte buradaki rejiye. Low kickler. Ters kart yaptı şimdi kendine orada bakın.
Onu başlatma, sen başla Tevfik, sen başla.
Tevfik Sucu. Bir tane sol direk. Bir tane sol kroşe yedik. Arka arkaya sağlı sollu kroşeler denedi Tevfik Sucu. Bir türlü isabet yok derken bir tane vuruyoruz. Şimdi double knee kick denemesi başarısız. Tam karnına biraz isabet etti aslında. Tevfik şimdi bastırmaya başladı. Hafif salladık. Haydi Tevfik, git üzerine. Bastırman lazım Tevfik. Sert bir middle kick geldi şimdi Tevfik. Orada karnına sert bir tekme aldı. Bir de push kick deniyor. Shemsi Beqiri gerçekten akıllı bir maç çıkartıyor. 6 yenilgisi var kariyerinde bugüne kadar. Shemsi Beqiri'nin 65. galibiyetini bu gece Erkan Varol karşısında kazandı. Shemsi Beqiri. Haydi. Haydi Tevfik. Biraz tempo kazandırmak zorundayız. Shemsi Beqiri de gerçekten çok taktiksel bir maç çıkartıyor. Finale kim çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Tevfik biraz temposu düşük. Diz deniyordu. Boşa attı dizi. Sert bir direkt yumruk. Resmen bir çarpışma var ringin ortasında. Middle kick tekrar. Oo, bu olmadı.
Shemsi Beqiri gerçekten acayip bir maç çıkartıyor. Erkan Varol karşısında bayağı bir zorlandı. Çok denk bir mücadele oldu ama şimdi Tevfik karşısında kendini çok rahat görüyor. Tam düşerken bir darbe geldi o sırada. Tevfik şimdi bastırdı. Birkaç diz denemesinde bulundu. Sol direk bir tane. Bir kere indirebilsek, bir kere, bir kere saydırabilsek karaciğerden ya da çeneden her şey çok güzel olacak. Biraz yutkunuyoruz. Biraz boğazımız düğümleniyor. Bu maçı acaba kaybedeceğiz mi diye de ödümüz patlıyor. Birazdan Albert Kraus Muhammed Gür maçı var. Gerçekten bir resital gecesi bu sevgili izleyiciler. Avrupa'yı sallayan, Almanya'da ses getiren bir organizasyon Mix Fight Gala. Fox farkıyla aynı gün ekranlarınıza geliyor. Evet, artık son 3 dakika. Rakibi bir kere indirirsek maça ortak oluruz. Bu roundu puanla kazansak bile işimiz zor. Bunu erkenden söyleyeyim şimdiden. Üçüncü roundda başladı. Sert darbeler. Low kickler şimdi. Sağlı sollu yumruklar gelirken bir türlü high kickleri çıkartamıyor. Tevfik Shemsi Beqiri'nin tuzağına çok düştü sevgili izleyiciler. Bu arada bir enseye darbe geldi istemsiz olarak.
Göstermeden önce eller, ondan sonra kafasına.
Sol direk. Şimdi karaciğer yoklamak istedi, olmadı. İkinci darbe geliyor. Hakeme itiraz ederken bir anda saldırıyor Shemsi Beqiri. Hakemle oynamaması lazım Tevfik Sucu'nun. Gülümsemeye başladı Shemsi Beqiri. Tevfik Sucu ciddi şekilde sinirlendi.
Haydi Tevfik. Bir aparkat geldi şimdi Shemsi Beqiri'den. Sağ direkte isabetli. Sol high kick. Steve Neumann karşısındaki Tevfik'i arıyoruz açıkçası. Tevfik, son saniyelere yaklaşıyoruz. Lütfen biraz daha tempo. Haydi Tevfik. O kadar az kaldı ki varımızı yoğumuzu ortaya koyalım. Dans etmeye başladı şimdi Shemsi Beqiri. Gardını bile düşürdü. Bir tane çok güzel. Hafif sallandı Tevfik. Bir tane de Tevfik'ten geliyor. Şemsi'nin abisi görüntüye geldi. Gerçekten resmen bir taktik savaşı yaşanıyor ringin ortasında. Maçın başından beri işte şimdi tam zamanı. Tam zamanı, haydi Tevfik, hiç bırakma. Sonuna kadar devam et. İşin kötü tarafı Shemsi Beqiri'yi de çok seviyoruz. Çok, hani derler ya, delikanlı çocuk, aynen öyle. Aparkat bir tane şimdi. Sağlı sollu direkt yumruklar. Dönerek bir high kick, isabet yok. Spinning high kick tutmadı. Maç bitti sevgili izleyiciler. Shemsi Beqiri ile şöyle bir yüz yüze geldik de sevgili izleyiciler. Maçı kazanmaya açıkçası daha yakın isim olarak Shemsi Beqiri'yi görebiliriz. Pozisyonlar ekrana tekrar geliyor bakın. Cengiz Dana, o da Avrupa'da çok çok önemli bir isim. Onunla Free Fight maçı yorumlayacağız. Gecenin en sonunda sevgili izleyiciler. Yarı final karşılaşmaları sona erdi artık. Bakın ikisi de ringin köşesine çıktı. Galip kim gelecek? Puanlar toplanıyor. Finale kim çıkacak? Merakla bekliyoruz. Enteresan bir foto. Çekebilen çekti tabii.
We have a winner by decision from the red corner, Shemsi Beqiri.
Evet, Shemsi Beqiri kazanıyor sevgili izleyiciler. Ve finale çıkıyor ve şakalaşmayı görüyorsunuz. Böyle centilmence kucaklaşıyorlar.